Verilen bir sayının 18'e tam bölünebildiği söylenmektedir. Bu durumda A'nın alabileceği değerler kaç tanedir? 18'e bölünebilme kuralını hemen ifade edelim. 9 ve 2'ye tam bölünmesi gerekmektedir. O zaman 32 A 5 A sayısını yazdıktan sonra 2'ye bölünebilme kuralı son basamağın 0, 2, 4, 6 ve 8 olması gerekmektedir. Diğer A'ya da aynı değerleri yazalım. 2, 4, 6 ve 8. 9'a bölünebilme kuralı da hatırlayınız 9'un katları olacaktı rakamların toplamı. Diğer sayımız 32, 0, 5, 0. Rakamların toplamı 10'dur. 3'ün 9'un katı değil, bunu alamayacağım. Rakamların toplamı 32. Hepsine değerlerini yazdığım vakit. Rakamların toplamı 14. 9'un katı değil, almıyorum. Rakamların toplamı 18. Bu ifadeyi alacağım. Yani A burada 4'müş. Diğer sayıda rakamların toplamı 20. Bunu da almıyoruz. Diğer sayıda rakamların toplamı 26. Bunu da almıyoruz. Sadece A 4 değerini alır ve B şıkkı doğrudur. 30 ile tam bölünebilen bir sayı mevcut. Bu sayının K değerinin en fazla kaç olabileceği sorulmaktadır. 30 ile tam bölünebilmenin kuralı 30'un çarpanları, asal çarpanları 10 ve 3'e tam bölünmesi gerekmektedir. Hemen sayımızı yazalım. 2, K, 6. M yerine de 10'a bölünebilme kuralı olan sadece 0 olmak zorundadır. 60, 80, 90'lar sadece 10'a tam bölünebilir. 3'e bölünebilme kuralı da rakamların toplamı 2, K, 6 ve 0'ın toplamı her zaman 3'ün katı olacaktı. Bu durumda 2K 6'nın toplamı 8 artı K olacak. 3'ün katı olabilmesi için alabileceği değerler 1, 4 ve 7 değerlerini alabilir K. En fazla kaç olabilir diyor. En fazla 7 olabilir. C şıkkı. 45 ile tam bölünebilen bir sayı mevcut. Bu sayının x değerlerinin alabileceği değerler toplamı nedir diye soruluyor. Hemen 45 tanımını açıklıyoruz. 45'in tam bölünebilmesi asal çarpanlar olan 9 ve 5'e tam bölünmesi gerekmektedir. 45 yerine 9 ve 5'i inceleyeceğiz. Öncelikle 5'ten başlıyorum. 2x5 0 olması lazım ve 2x5 5 olması lazım ki son rakamlarının ancak 5'e bölünebilsin. 9'un katı olabilmesi için de rakamların toplamına bakıyorum. Birinci ifademde 7 artı x'in 9'un katı olması lazım. İkinci sayımda da 12 artı x'in 9'un katı olması lazım. Birinciye baktığımda 2 olması yeterli. İkinciye baktığımda 6 olması gerekir. Değerler toplamı soruluyordu. 2 ile 6'nın toplamı sorulmaktadır. Toplam 8'dir. D şıkkı.
20 ile tam bölünebilen bir 3 basamaklı sayı verilmiş bize. 3KM. K'nın alabileceği değerler kaç tanedir diye soruluyor. 20'ye tam bölünebilme kuralı asal çarpanları olan 4 ve 5'e tam bölünmesi gerekmektedir. Dikkat ediniz, 4 ve 5'i inceleyeceğim. Öncelikle 5'ten başlıyorum. 3K 0 olması lazım. 3K 5 olması lazım ki birler basamağının ancak 5'e tam bölünebilsin. Fakat ikinciyi alamıyorum. Zira 4'e bölünebilme kuralında K5 yani 15, 35, 45 gibi bir sayının 4'e bölünmesi mümkün değil. Sadece birinciyi alabilirim. O da 0, 0 4'e bölünür. 20 4'e bölünür. Her zaman son iki basamağına bakıyorum. 40, 60, 80 sayıları 4'e tam bölünebilir. Yani sonuç olarak 300, 320, 340, 360, 380 sayılarının 4'e bölünebildiği, en başta da 5'e bölünebildiğini tanımlamıştık. Dikkat ederseniz K'nın alabileceği değerler 1, 2, 3, 4, 5 tanedir. E şıkkı. 12 ile tam bölünebilen bir sayımız var. A sayısı. Bu A sayısının alabileceği en büyük değerle en küçük değerin farkı sorulmaktadır. Öncelikle hemen 12'yi inceliyorum. 12 sayısı asal çarpanları olan 3 ve 4'ü incelememiz gerekiyor. 3 ve 4'e bölünebilen sayılar 12'ye de tam bölünebilir. 4'ten başlıyorum. 2x5 ve 2x5'i yazdıktan sonra son iki basamağı olan sayıyı inceliyorum. 52 ve 56 olursa 4'e tam bölünebilir. 4'e bölünebilme kuralını hallettik. Şimdi 3'e bölünebilmeye bakalım. Rakamların toplamı 3'ün katı olacak. 2, 5, 7 ve x'i toplarsam 9 artı x eşittir 3'ün katı olacak. Aynı şekilde 2x, 5, 6'yı toplarsam 13 artı x 3'ün katı olacak. Birinci de 0, 3, 6 ve 9 değerlerini alabilir. İkinci de ise x 2, 5, 8 değerlerini alabilir. A'nın en büyük değeri için x 9 olursa en büyük değeri olacaktır. Aynı zamanda x 0 olursa da en küçük değerine sahip olacaktır. Yani 2, 9, 5, 2 ile 2, 0, 5, 2 en büyük, en küçük değerleridir. Çıkardığımız takdirde 900 sayısına ulaşırız. E şıkkı.